Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steal a Brainrot oynayacağız. Az önce bu adamı trade yaptık. Trade yapmadık da scamledim adamı. İyi scamledik ama. Şöyle ne scamledik derseniz yukarı kat her şey. Çok güzel bir brainrot scamledik o en yukarıda. İlk önce Dul Dul scam attık. Reindeer Tralala, Los Tralalerito, Tralala yine Reindeer ve Ho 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 Sahur. Karşılığında ona Los yirmi beş verecektim ama ben onu dolandırdım. Scam attık arkadaşlar. Biraz da bir scam atalım. Şöyle bir tane secret lazım <laughs> şuraya. Oradan da secret çıkması lazım. Bu arada trade yapmak isteyenler gelsin. Az önce tanımadığım kişilere trade yapıyorum. Kanalımdan abone olmayan kişilerle trade yapıyorum ama scam atıyorum. Trade yapmıyorum, scam atıyorum. Yani kanalıma abone olup like atanlara like atanlarla trade veya P V P index veririz artık arkadaşlar. Ama scam atabilirim. O da like atmazsanız, abone olmazsanız atarım. Şöyle bakalım arkadaşlar. on dört dakika sonra Noel şey gelecek. Şu an base'im bayağı iyi. Bir tane de arkadaşı az önce bana scam attı. Doldur scam'i. O doldur da yüz on ay yüz on milyon yok. on milyon veriyordu. yirmi beş yirmi beşin parası. Şu kadar para veriyordu. Ama çok iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar gidelim. O scamlediğim adam da bu arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şifşengo ve organize baba it. Bu arkadaşlar. Ümit altmış üç yetmiş bir sağ. Güzel scamler. Bu zamanlar güzel scamler atıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. <clears throat> Bunu dün çarktan çevirdim arkadaşlar. Çarktan çıkardım, çevirdim ya. Şu roket çıkar mı acaba? Bakın Secret Lucky Block altında. O roket çıkarsa çok iyi olur. Veya Secret Lucky Block. O, o dün event vardı. Dün eventten çıkardım zaten. Bu buraları da dün eventten aldım. Bazılarını scam attım. O yirmi beşi çıkarmak bir şans diye hatırlıyorum. Bakın şöyle. Evet, bir şans arkadaşlar. Laginger Sekola sıfır nokta beş. Yani güzel brainrotlar var orada. Money money money. Şöyle şu festival altmış yedi tükenmiş. O zaman siktir olup gitsin. Tamam arkadaşlar. Saat kaç? kırk sekiz. Ay, uykum var. Orada dün şeyin videosunu çektim. <clears throat> Bu akşam paylaşacağım. <clears throat> Dün şey videosu çektim arkadaşlar. Yine event'e girdi videodaydım onu bir de. Onu bu akşam paylaşacağım. Fırsatım olmuyor çünkü. Bu videoyu da paylaştıktan bir iki saat sonra paylaşırım. Ay, bitirdikten sonra bir iki saat sonra paylaşırım. Ve bağlantımdaki herkesi davet edeceğim. Bakalım hangi keçiler gelebilecek. Shevchenko, Inzaghi, Verfede, Kaka, Don Enes, Emre, Valkalize, Baba. Shevchenko, Inzaghi, Verfede, Kaka, Enes, Emre, Vargalize, Baba. Şu an güzel buralarımız var. Burada trade yapmak isteyenler gelsin arkadaşlar. Şöyle göstereyim buraya. Ben trade videosu çekecektim, kafamdan silinmiş. Şöyle.
Bunlar var arkadaşlar. Trade atmak isteyenler dediğim gibi gelsin. Los yirmi beş nereden aldın derseniz Fest, Festival Lucky Block'tan çıktı. Birisinin bunun, bunun birisini scam attım. Bunu da hediye şeyinden çıktı. Hasarı da az önce scam attım. Normalde dört tane Gift'in Spider'im daha vardı. Fos makinesi, makinesine koydum. Sonra gitti piçler. Hava kapresa presiyor verdi ya. Öyle bir gıcık oldum ki orada. Dursan da yeni buraya ratlarımı yapıp koyacağım. Düşünsenize çikletlerim değil. Los yirmi beş. Keşke bu beş milyar olsa. beş bin. Şöyle. Ne geliyor? Candiz kişi. O dokuz şanslık ne lan? O dokuz şanslı ilk defa görüyorum arkadaşlar. Düşünsenize. Yanlışlıkla fazla baş başlatıyor. Basacağım. Bir bakıyorum la vacca prese prezio. Şöyle ho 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 sonra da koyalım. O şekerli dokuz şans. Şu anlık. Şunu koysak altı oldu. Şöyle altı. Sonra geçelim geçelim geçelim. Şunu koyalım. Tamam. Nagrit, Nagrit mi öyle bir şey onun ismi? Nagrit, Nagrit. Herhalde. Altıydı. Beş olmuş. Tövbe estağfurullah. Çikletteydin Nolteyrı. Ha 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 sahur. Şöyle koyalım.
Ebesinin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. İsminizi yorumlara yazın. Trade, P V P ve Index bir arkadaşlar. Çık. Yardımcımın da sikeyim. Heh. Oldu. Aldırın. Şuradan. Şimdi müthiş bir bok başardık. altı gün sonra festival iki blok. yirmi beş gün sonra da ve ekstradan altı yüz milyonluk Brain Rot, Brain Rot, Brain Rot, Brain Rot, Brain Rot. Ben kaç gün kalmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, on dört. on beş olsun. Şu bu Admin'deki blok, Lost'taki blok aldım. üç tane Festival'daki bloku verecek. <coughs> Onu alacağım arkadaşlar. Görüşürüz.